Herkese selamlar Galatasaraylı dostlarım. Bugün yine Galatasaray haberleriyle birlikteyiz. Bugüne dair gazetelerde oluşan Galatasaray haberlerini ve transfer gelişmelerini hep birlikte inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tabii.
Olarak biz hepimiz İbrahimovic'i transfer edebiliriz. Ya Dursun Özbek'e soru sorulmuştu. Ağzından İbrahimovic ile ilgili soru soruldu ama hani bir cevap çıkmadı. Böyle bir mırıltı halinde bir şey çıktı. O cümleden, cümle bile değil, dediğim gibi mırıltıyı alıp biz İbrahimovic'e geliyor gibi Galatasaray'a haber yaptık.
Tabii.
O nedenle Türk medyası olarak.
Ya ben çok net hatırlıyorum, işte uçak bileti falan, işte geliyor uçak bileti alındı hazır gibi haberleri hatırlıyorum ben o dönemde.
Tabii tabii. Ya uçuşsa P N R, uçuş saat, her şey verilecek noktaya geldik yani.
Tabii. Gel derken devam edelim. Terim'in gözü yeni Higuain'de demiş. Galatasaray'da Falcao'nun gitmesi halinde Hulk, Balotelli gibi yıldızlar gündemde tutuluyor. Fatih Terim ise yeni bir isme işaret etti. Tecrübeli hoca San Lorenzo'da forma giyen yeni Higuain olarak gösterilen Adolfo'yu takibe aldırdı. Kartal'a Perulu sağ kanat,
Bugün neredeyse tüm gazetelerde Balotelli müjdesi olarak manşet geçildi Galatasaray'a. Galatasaray Balotelli'ye yaptığı yıllık bir buçuk milyon euro ücret teklifi kabul edilmiş. Falcao'nun gidip gitmeyeceği meçhulken Galatasaray B planını yapmış durumda. Eğer Falcao giderse ya Hulk ya da Balotelli Galatasaray'a kazandırılacak. Sizin düşünceniz nedir? Olursa Falcao giderse Falcao'nun boşluğunu Hulk veya Balotelli doldurabilir mi?
Chelsea'den transfer. Falcao da ısrarcı. Razvan Lucescu isteğini bir kez daha tekrarladı. Falcao'nun ısrarla istendiğine yönelik Mertens, Balotelli, Higuain, yine bir sürü isim görüyoruz bakın transfere ilişkin. Emre Akbaba en iyisi başlığını görüyoruz.
Şimdi bu isimlerin de ortak yönü var. Farklı takımlara da yazıldı bu isimler.
Evet.
E, dün için Fener, önceki gün Fenerbahçe'yi de konuştuk. Hatırlıyorsun bu isimlerle alakalı.
Tabii tabii konuştuk, evet.
Neden? Bu isimler sözleşmeleri biten isimler. Ya böyle olunca da yani piyasaya hani daha rahat sürülebilecek, daha rahat transfer yapılabilecek bir isimler olduğu için, isimler olduğu için o çerçevede bakılıp da biraz da hani olsa olsa metoduyla yaptığımız haberler çerçevesinde olduğunu düşünüyorum. Ya bu isimler şu anda serbest kaldığı için Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin gündemine de geliyor da olabilir. Onda bir şey söylemiyorum ama hani birazcık o işi kolaylaştıran, haberin yapılmasını kolaylaştıran unsurlar olduğunu belirtmek isterim.
Tabii.
Ama hala Higuain'in olsun, Mertens olsun, olsun Başat Avrupa Liglerinde hala piyasası olduğunu düşünüyorum.
Hep transferleri konuşuyoruz, gelecek isimleri konuşuyoruz. Bir de efsaneye bakalım. Galatasaray'ın efsanelerinden Cevat Prekazi T R T Spor özel açıklamalarda bulundu. Paylaşalım.
Galatasaray'a şu sıralar gazeteler sürekli forvet transferi yazıyor. Çünkü Falcao'yu isteyen çok talip var. Bunların en başında da Arap kulüpleri geliyor.
Daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi Fatih Terim sadece genç futbolcu istiyor. Hulk, Balotelli yazılıyor ama Fatih Terim'in gözü genç futbolcularda. Fatih Terim de listesine yeni Higuain olarak görülen Adolfo'yu almış. Adolfo bir doksan boyunda, tüm hava toplarına hakim. Aynı Drogba. Fatih Terim biraz daha pivot santrafor istiyor. Sizin düşünceniz nedir? Genç ve yetenekli bir forvet mi istersiniz yoksa Balotelli veya Hulk gibi yıldızlaşmış bir forvet mi?
Yusuf Günay meşaleler yanacak dedi. Başkan yardım karantina sürecini doldurduğunu açıkladı. Günay taraftarlara sabret, şampiyonluk yolunda meşaleler yine yanacak, tribünler yine coşacak elbet şeklinde mesaj gönderdi. Şimdi bir değerlendirme var. Şöyle hızlıca başlıklar halinde aktarmak istiyorum Fanatik Gazetesi'nde. Kulüpler tek taraflı değişiklik yapabilir. Neleri konuşuyoruz? Sözleşmeleri dondurabiliriz açıklaması geldi Kulüpler Birliği'nden. Eğer kulüpler e, anlaşamazsa futbolcularıyla, oyuncularıyla diye. İşte bir avukat gözüyle bakılmış Sami Dinç'in röportajı. Şöyle hızlıca ben soruları aktaracağım sizlere, okumak isteyen seyircilerimiz Fanatik Gazetesi'nden detaylarını alabilirler. FIFA hakkaniyete uygun olmak koşuluyla ücretler üzerinde tek taraflı değişiklik yapılabileceğini ifade etmektedir. Ancak futbolcuyla karşılıklı anlaşmak amacıyla gayret gösterilmesi ön şarttır. Bundan sonraki süreç ise futbolcuların reaksiyonuna göre şekillenecektir. Şimdi sorular şu: bir.
Dünyamızı kasıp kavuran bu hastalık en çok da futbol sektörünü etkilemiş görünüyor. Çünkü tüm dünya futbolcularına devasa bir ücretler veriyor. Ama şu anda hiçbir futbol kulübünün geliri yok. Ama futbolculara ödeme yapılmak zorunda. Kulüpler Birliği dün yaptığı toplantıda eğer futbolcularla anlaşılmazsa sözleşmeler dondurulabilir kararına vardı. Dün beIN Sports'ta yaptığı açıklamada takımlara ödeme yapmayacağını söyledi. Çünkü o da krizdeymiş. Ama abonelerden hemen para alıp ne iade gerçekleştirdi ne de bir şey. Ama takımlara gelince ödeme yapmıyor. Gerçekten de şu an futbol kulüpleri çok zor durumda.
Bu sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan e, sözleşmeler, futbolcu sözleşmesi ne durumda olacak? Durumu ne olacak? İki, futbol kulüpleri kendisine bu süreçte hizmet sunamayan futbolculara ödeme yapmaya devam edecek mi? Üç, kulüplerin ücretler üzerinde tek taraflı değişiklikleri nasıl denetlenecek? Dört, FIFA'nın yedi dört iki bin yirmi tarihinde çıkardığı yönergelerde yer alan ücretlerle ilgili düzenlemeler Türk futbolcuların sözleşmelerine de uygulanacak mı? Beş, mevcut durumda karşılıklı anlaşma teklifini reddeden Türk futbolcularına ödeme yapamayacak olan kulüpler ne gibi tedbirler alabilir? Ve son soru, Kulüpler Birliği tarafından alınan kararlar futbolcuları nasıl etkiler? Altında da Kulüpler Birliği'nin ne karar aldığı aktarılmış. Yani dediğimiz gibi hani avukat gözüyle de detaylarını okumak, takip etmek isterseniz, çünkü hepsini okuyacak olsak oldukça vaktimizi alır, gazeteden takip edebilirsiniz.
Gazetede yer alan sayfada Kuzey Yıldızı aranıyor manşeti var. Galatasaray bu sezon bir Kuzeyli daha takıma kazandırmak istiyor. O da Linnes'in arkadaşı. Fatih Terim Linnes'in disiplinini ve çalışma azmini çok sevdiği için bir Kuzeyli daha takıma istiyor. Siz de belki duymuşsunuzdur. Geçmiş zamanda Erling Haaland Galatasaray'a gelecekti ama ücreti çok fazla olduğu için gelmedi. Ücreti çok fazla olduğu dediğime bakmayın. Tam üç milyon euro. Sadece üç milyon euroya Haaland şu anda Galatasaray'daydı. Galatasaray'da öyle bir Kuzeyli arıyor. Çalışmayı seven, disiplinli. Bu yüzden de Linnes'ten yardım alınmış.
Gelmedi. Neyse gelsin de istemiyorum ya laf aramızda. Tamam.
Sen evet sen bu İbrahimovic'i egosu yüzünden mi sevmiyorsun?
Ben, ben sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Çok çok egolu ya.
Hmm.
Çok egolu. O yüzden ben egolu insanlardan normal hayatta da çok hoşlanmadığım için. Ya futbolcu yeteneğini tabii ki bir kenara koyarım.
İbrahimovic
O ayrı, kim istemez İbrahimovic'i.
şansı yok diyorsun yani.
Ama o ego, ı-ı.
<laughs> Allah korusun.
Bazı şeyler hani disiplin sorunu diyorsun ya. Yani mesela ego da bende ciddi bir sıkıntı.
O da diyorsun negatif olan durumdan.
Ya o da sıkıntı. Bence takımın dengesini de bozan bir şey. Şimdi herkes, herkesin üzerinde görecek kendisini. E, altında da yıldız bir isim varsa o zaman takımda da çatışma çıkacak. Ne gerek var?
İşte şöyle mesela Milan'a geldi şimdi.
Hı hı.
Milan'da o yaşanmıyor. Neden? Hani Milan zaten bir düşüş eğilimindeydi.
Tabii.
Takım olarak da zaten hani çok çok yıldız futbolcuların olmadığı bir takım pozisyonundaydı. Geldikten sonra diğer futbolcular da İbrahimovic'i kabul ederek bir yolda yürüme noktasında.
Tabii.
Ama Milan ne kadar iyi tartışılır. Zaten ligde şu anda bir iddiası da yok. Ee, o şekilde yürüyüp gidiyor. Ama dediğin gibi çok daha büyük yıldız, yani önemli yıldız, dönemin önemli bir yıldızıyla aynı takımda olursa sıkıntı da yaşayabilir tabii ki İbrahimovic. Ama senin bu İbrahimovic'le ilgili şeyin duysa, yani duyuyordu tabii de o yani gidiyordur haberi de.
<laughs> Gidiyor mudur haberi?
<laughs> Üzülür yani diye düşünüyorum. <laughs>
Ya hayır, e, şimdi Faruk da sen de zaman zaman böyle birkaç
Galatasaray'a şu sıralar sürekli bir yıldız yazılıyor. Önceki günlerde Hulk, bugünlerde Balotelli, bakalım önümüzdeki günlerde kimleri göreceğiz. Galatasaray böyle futbolcuları transfer eder mi diye sorarsanız ben edeceğini pek düşünmüyorum. Çünkü zaten şu sıralarda hali hazır bir hastalık dünyamızı kasıp kavuruyor durumda. Bu hastalık da en çok ekonomiyi etkiledi. Bu takımların hiçbiri şu anda gelir elde etmiyor. E hal böyle olunca da transferi nasıl yapacaksın? Hadi transferi yaparsın da böyle yıldız futbolcuları getirmek kolay değil. Galatasaray şu sıralar Falcao'yu bile elinden çıkarabilir. Çünkü beş milyon euro maaşı var. Bonuslarla birlikte yedi milyon euro olduğu söyleniliyor. Galatasaray için yıllık yedi milyon euroyu bir futbolcuya vermek gerçekten lüks durumda. Olur da Balotelli veya Hulk yıllık iki buçuk üç milyon euroya oynarım derse o zaman alabilir Galatasaray. Ama yine beş altı milyon euroluk bir fiyatla Galatasaray'ın alacağını kesinlikle düşünmüyorum. Hani bırakın almayı, Galatasaray elindeki pahalı futbolcuları çıkarmayı düşünüyor. Feghouli, Belhanda bunlarla sezon sonunda ayrılabilir. Bu yüzden gazetelerde yazan her transfere inanmamak lazım.
şey söylemiştiniz İbrahimovic'le ilgili. Ya yaşam şartlarıydı şeydi ama zaten bu yıldız futbolcuların çoğunun yaşam şartları kötüydü.
Evet.
Yani Ronaldo da şahane bir hayattan gelmedi. O yüzden bunu diyorum, bu biraz karakter yapısıyla da ilgili bir şey.
Evet.
Ee, benim çok hoşlandığım biri değil.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Ya verdiği demeçler e, öyle demeçler var ki şimdi buradan söyleyip de Allah korusun dinden falan çıkmayalım. Öyle lafları vardı ki biliyorsun adamın lafları.
Tabii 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 çok sert.
O nedenle e, değişik bir tip, değişik bir tipoloji. Aslında o demeçleri verip de hep böyle kendini bu anlamda yüksek tutuyor. Yüksek tutuyor derken yani e, hep bir İbrahimovic'i konuşturacak şekilde İbrahimovic demeçleri izliyoruz ki bence e, aynen tırnak içerisinde tırnak içerisinde bence ekibi ya da kendisi adına da olabilir.
Tabii. Bak biz konuşuyoruz. Son üç dört dakikadır İbrahimovic'i konuşuyoruz.
E, tırnak içerisinde hani doğru bir strateji ama bizi tırnak içerisinde yine rahatsız eden bir strateji.
Ya şimdi Amerika'dan
Dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Bugüne dair gazetelerde yer alan Galatasaray manşetleri buraya kadardı. Gelişmeler oldukça hep beraber öğrenmeye devam edeceğiz. Böyle haberlerden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Belki haberlerin başında videomuzu beğenmeyen arkadaşlar olduysa şimdiden beğenirse çok sevinirim. Bir diğerki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.